Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Aslı. <laughs> Cadı olmuşsun. Bugün ne yapıyoruz?
Bilmiyorum ne yapıyoruz.
Bugün Cadılar Bayramı makyajı yapıyoruz.
Babamın.
Babanı mı korkutsak?
Evet.
İyi, hadi bakalım başlayalım biz. Şimdi ben buraya getirdim malzemeleri. Aslı bak burada ne var? Aslı, hokus hokus.
Hayır anne, yapma ya.
Cadı ol Aslı.
Hayır.
Şaka şaka. Hadi gel başlayalım.
Oh be.
Sen otur bakalım. Başlayalım o zaman.
Anne sihirli ayna.
Sihirli ayna mı?
Evet.
Sor bakalım.
Bana söyle, benden güzel var mı dünyada?
Söylüyor mu Aslı?
Yok.
Aa, bozuldu mu bu ayna?
Anne çalışmıyor ya.
Aslı bozuk ayna almışsın.
Evet.
Şaşkın kız seni. Hadi bakalım şimdi neyle başlayalım?
Kırmızıyla başlayalım.
Sen kırmızıyla dudağını boya. Ben şu kenarlarındaki çizgilerini hallederim. Şöyle kapatalım. Şimdi bir siyaha ihtiyacım var. Aslı nasıl yapmış? Dur bakalım. Nasıl yapmış? Şöyle çizgi. Tamam. Dön anneciğim bana. Arkadaşlar bakın ne yaptım dudaklarına. <laughs> Aslı.
Ben görmüyorum.
Benzedi mi? Bakayım anneciğim. Arkadaşlar benzedi mi? Bakın. Şimdi ne yapalım? Çenesini mi yapalım Aslı ilk önce?
Çenesi hangi renkmiş?
Çenesine çiçek çizmiş.
Kırmızı ve siyah.
Dur bakalım. Tamam. Şöyle papatya gibi. Önce ortasını yapalım. Gel anneciğim. Kaldır kafanı. Ne yapmış? Ay Aslı. <laughs> Kırmızı noktalar koymuş da biz siyah noktalar koyalım. Gel. Kırmızı çünkü çok belli olmuyor. Evet. Şöyle. Tamam.
Çık bakayım sana.
Şimdi başka Aslı. Burnunu boyayacağım şimdi. Gel bakalım.
Hı.
Arkadaşlar sakın annenizden ve babanızdan gizli böyle yapmayın.
<laughs> Bir de arkadaşlar biz Cadılar Bayramı'nı kutlamıyoruz tabii ki ama
Evet. Başka ülkedekiler kutluyor.
evet biz sadece eğlence amaçlı. Aslı çok istediği için Cadılar Bayramı makyajını o yüzden kırmak istemediğim için yapıyoruz. Dön anneciğim şöyle.
Hani saçıma kadar gelmiş.
Hı. Tamam, bakayım Aslı nasıl oldu? <gasps> Oo Aslı. Şimdi gözlerini kapat. Burada resimde yok. Dur şöyle açalım bir.
Ben hiçbir şey göstermedim.
Hı. Sen aç anneciğim. Resimde yok ama sen biraz büyük çerçeve çizdiğin için ne yapalım? Bir şeyler eklesek mi? Şu gözünü kapat bir annem. Şu gözünün üstünden de şöyle.
Eyeliner.
Hı. Şöyle yapalım. Bakayım bir. Hı. Bu tarafa dön şimdi de. Şöyle çekelim annem. Bakayım Aslı. Şu taraf çok eşit olmadı. Bir bakayım. Düzeltelim şurayı da şöyle. Heh. Şimdi evet ne kalmış?
Anne baksana gözüme.
<laughs> Gözüm mü sulandı?
Evet.
Şimdi örümcek ağı gibi yapmış Aslı. Dur şimdi. Gel annem o desenleri de yapalım. Şöyle dön. Tamam. Şu tarafı örümcek çizdik ya Aslı. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle şöyle yapmış. Bir tane daha yapalım. Hı, tamam. Dön anneciğim bana şöyle şuralarına da. Oo Aslı. <laughs> Dön annem.
Çok korkunç oldu.
Şöyle. Dön anneciğim şöyle. Hı. Bakalım Aslı.
Tamam bence
<gasps> Aslı çok güzel oldu. Şimdi bunları kaldıralım. Kapağını kapat Aslı.
Tamam anne.
Hı. Şimdi ne yapıyoruz? Aslı bunu mu taksan? Tamamdır, o kalsın.
Hı, tamam.
Bir onu deneyelim.
Işığı da şöyle açayım.
Hı. Takamadım, dur. Niye düz durmadı bu? Dur. Şöyle takalım bir de.
Hı.
Düz durmuyor sanki bu. Bakayım Aslı.
Olmuyor anne.
Bir bakayım, kafanı kaldırsana. Niye düz durmadı ki bu acaba? Neyse o zaman bunu çıkar Aslı. Bu olmadı herhalde. Dur şöyle yapalım.
Sonrasında.
Soruncu şeyi mi taksak Aslı? Şöyle bir tak bakalım.
Şimdi.
Kaldır kafanı. Yok ya Aslı, olmadı olmadı. Dur, o renk olmadı. Şöyle yapalım.
İğrenç oldu.
Mor saç takmıştık ya biz.
Evet, takmıştık.
Dur şöyle. Buradan tak sen. Hı. Kafama takamadın mı? Dur takıp gelelim. Geldik. Bakın arkadaşlar, mor saçlı bir cadı.
Ne eksik?
Ne eksik ne eksik.
Tırnakları.
Tabii ki cadı tırnakları. Tak anne bunları da.
Hangisi hangisini anlamadım.
Şöyle sen uzat, ben yardım edeyim sana. Hı. Tamam. Onu baş parmağına tak, o biraz geniş. Evet, tamam. Ver annem, uzat.
Şu biraz büyük.
Uzat uzat. Hı.
Dur anne ben takayım.
Ver onu da. Bu da sanki geniş. Neyse tamam. Şöyle takalım. Bir de tabii ki hokus pokus.
Kız, dokuz. Abrakadabra annem kaybolsun. Puf. Ya sen niye çalışmıyorsun anne? Niye kayboldun?
Aslı senin de bütün malzemelerin bozuk. Aynan bozuk. Asan bozuk. Tokan da bozuk. Aslı tokan da çalışmıyor.
Ben şimdi aynayı düzelteceğim. Hokus pokus abrakadabra. Ayna çalış. Puf. Ya çalışmadı ya.
Tamam. Bakalım Aslı son kez makyajına. Bakın çocuklar. O zaman bugünkü videomuzun
Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın.
hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
<laughs> Aslı düştü tırnakları.
Evet işte.